İyi akşamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mantar sote yapacağız. Az malzeme ile güzel bir yemek olacak. Dilerseniz hemen malzemeleri sayıp yapım aşamasına geçelim. Vakit kaybetmeden kısa bir tarif ve pratik bir tarif olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yağıyla beraber yeteri kadar kuşbaşı koyduk tabağımıza. Bir tabak mantar, hazır satılan mantarlardan bir tabak aldık. Standart 400 gram. Pul biber, tuz, yağ, zeytinyağı olacak. Konserve domatesimizi ayarladık. Kapya biber, az bir şey sarımsak ayarladık göz kararı. Sadece malzemelerimiz bunlar. Bunlarla harika bir yemek yapacağız. Şimdi dilerseniz doğramaya geçelim. Hemen başlayalım doğramaya. Çok küçük doğrayacağız etlerimiz. Başka bir bıçak getir. Mantarlarımızı yıkayalım bir yandan. İçine koyduğumuz koyun iç yağı, gömlek yağı dediğimiz koyun iç yağı. Önce şu tenceremizin altını yakalım. Hemen tenceremizi ısınır ısınmaz etimizi dökelim. Bu arada şu mantarlarımızı doğramaya başlayalım. Vakit kaybetmeden. Gerçekten çok güzel kokuyor mantar. İlk defa mantarın bu kadar güzel koktuğunu gördüm. Tenceremizin ağzını kapatalım bir yandan. Buharında biraz daha iyi pişer. Bu arada ses de kesildi zaten. Evet, mantarlarımızı doğradık. En son mantarımızı atacağız. Kapya biberimizi doğrayalım.
İçine biraz yağ koyalım. Zeytinyağı. Şimdi kapya biberimizi dökelim içine. Biraz bundan pişsin. Bir dakika. Hemen dökelim vakit kaybetmeden mantarımızı. Ağzını kapatalım, biraz da bu şekilde pişsin. Evet, 5 dakika geçtikten sonra ağzını açalım. Konserve domatesimizden ilave edelim. İçinde biberi de vardı domatesin. Fazla koymuyoruz. Gördüğünüz gibi kavanozu az bir şey koyduk. Şimdi sarımsağı da koyalım. Yeteri kadar gördüğünüz gibi. Yani diyebilirim. 4-5 diş sarımsak koyduk. Karıştıralım. Tepeleme tatlı kaşığıyla pul biber attık. Yine aynı şekilde karabiber attık. Aynı şekilde tuz attık. Karıştırdık. Ağzını kapatalım. 5 dakikada bu şekilde pişerse bu tamamdır arkadaşlar. 5 dakika sonra görüşürüz. Evet, 5 dakika demiştik ama 10 dakikadan beri pişiyor bu şekilde, altını kıstığımız için. Kapatalım altını. Harika görünüyor arkadaşlar. Şimdi tadına da bakacağız bunu. Şöyle koyalım.
Yanına tepsi böreği yapmıştık. Onu da yiyeceğiz. Ispanaklı lorlu yaptık. İç harcını ıspanakla lorla kavurup yaptık tepsi böreğimizi. Yanına ek olarak bir yemek yaptık. Belki ilerleyen zamanlarda istek olursa bu tarifi de verebiliriz. Gördüğünüz gibi altı da aynı şekilde pişti. Kuzine sobada yaptık bunu. Altının pişmesi için sobamızın üstüne koyduk. Dilerseniz mantar soteden alalım. Bunu tavuk göğsüyle de yapıyorlar normalde. Biz bu sefer böyle tercih ettik. Tavuk göğsüyle de güzel oluyor arkadaşlar. Evet, yaptık, bitirdik, finale geldik. Harika görünüyor arkadaşlar. Tadına bakalım. Yufka ekmeğimizle. Herhalde tek başıma oturur yerim bunu arkadaşlar. Abartmıyorum. Gerçekten mükemmel. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten pratik bir yemek. Mantar da uygun zaten. 7 liraya aldık biz. Şunun da tadına bakalım. Her zamanki gibi bu da güzel olmuş. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonunu ihmal etmeyelim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Tarif isteğinde bulunabilirsiniz. Unutmayın, izlendikçe ve beğeni geldikçe paylaşımlarıma devam edeceğim bu şekilde.